Yazıyor! Yazıyor! doğan Hükümet yazıyor! Yola çıkan Cumhuriyet Treni yazıyor! Neydi bu helvanın adı? Helvayı Hakani. Sultanların tatlısı. Ben küçükken yapardı Zeyd Topraklarınızda umut kalmadı. Sizi büyük bir sefalet ve karanlık bekliyor. Biz düştüğümüz yerden Allah deyip kalkmasını biliriz. Azeme ihtimam gösterin. Önemli bir akşam bu. Bu benim paşaya son akşam yemeğim. Anlamıyorum. Gelir olur. Yeni bir hükümet kurulacak. E bunun ne işi vardır peki yaparık? Sen ne yapıyorsun burada? Merak ettim. Etme. Sen daha Mustafa Kemal'in adını bile bilmezken... ...biz Yanlıyak onun peşinden koşuyorduk. Bu? Mustafa Kemal şu Türkiye Devleti'nin yönetim şekli, Cumhuriyettir. Bu şifreyi çözmeye senin ömrün yetmez be! Tüfek'i sayesiz sen! Ben bu kolu Çanakkale'de bıraktım. Haberin var mı senin? Hakimiyet, kayıtsız şartsız milletindir. Bu gücün adı Padişah değil. Bu gücün adı Mustafa Kemal değil. Bu gücün adı Türk milletidir. Efendiler, yarın Cumhuriyet'i ilan edeceğiz. Cephede, ölümü göze almış bütün evlatlarıma güvendim.